Şu bodrum haftada koca gazi. Anan geldi, baban geldi. Tutmuş hayalim.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2025 inşallah sizin kalkınmasında en önemli markalaşma ve pazar açısından da güle güle büyütün inşallah.
Tutmuş hayalim gel de gel.
Ben Aynur Köle. Her Kapıda Bir Fidan projesinden dolayı
Alaaddin Kubur'u kürsüye davet ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Çok önemli bir kenttir. Muğla'mızın önemini tekrarlamaya gerek yok.
Taşlarımız hepsinin ihalesi tamamlandı.
Büyük ağaç demiştiniz ya. Biraz fazla kardiyo yaptırdı.
Verdiği desteklerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Genç, dinamik başkanımız, Allah razı olsun senden.
Büyük bir yangın felaketi yaşadık. Bu süreçte Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye'mizin yangın sürecinde tüm araçları, ekipleri, personeliyle sağlamış olduğu desteğinden yangında zarar gören köylerimizin, üreticilerimiz için fidan kampanyasının, hibe fidanların verilmesi için de Sayın Başkanımıza, Büyükşehir Belediye'mize saygılarımızı, teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletiyorum.
Hepimiz gördük ki tarımın daha en başından itibaren tarlada herhangi bir üretim süreci başlamadan önce toprak analizleriyle başlayan desteklerden tutun da üretim aşaması, bunun taşınması, saklanması.
Ta ki pazarlanmasına kadar Büyükşehir Belediye'miz bütün bu süreçler için aktif bir çalışma yürütüyor. Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili yapılan her bir adım, en ufak bir destek bile çok kıymetli memleketimiz için. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ülkemizin kalkınmasında en önemli temel sac ayaklarından bir tanesidir tarım. Bizim Muğla'mız da tabii ki doğal güzellikleriyle, topraklarıyla, bitki örtüsüyle çok önemli bir kenttir. Son dönemde tabii yangınlar hepimizin içini yaktı. Bütün zeytinliklerimizi maalesef kaybettik bölgedeki. Sadece çamlarımız yanmadı, aynı zamanda tarımsal alanda zeytinliklerimizi de kaybettik. O yüzden bu çalışmayı arkadaşlarımız hem yanan bölgelerdeki kaybettiğimiz zeytin varlığını ve ceviz varlığını en azından tekrar eski haline getirmek için hazırladılar. Hem de zaten zeytin ve ceviz biliyorsunuz ikisi de çok katma değerli ürünler bunlar. Sadece fidan dağıtmakla kalmayacağız. Arkadaşlarımızın yapacağı çalışmalarla markalaşmaya da önem vereceğiz. O yüzden arkadaşlarımız dağıttıktan sonra da doğru bir şekilde dikildiğini, büyütüldüğünü, sulandığını veya işte budandığını, ilaçlandığını takip edecekler. Sonrasında hep birlikte inşallah bunların da meyvelerini yemek bizlere de nasip olur. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bir tane de bana ayırın lütfen arkadaşlar. Ben de dikmek istiyorum. Biz piyasa belirleyici bir hal kurmak durumundayız. Fiyat belirleyen, piyasayı belirleyen ve bizzat oradan ihracat yapılan ve bütün Türkiye'den gelip oradan insanların ürün satın aldığı, hiç kimsenin üretiminin değersizleştirilmediği bir tesis kuracağız.